Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız çok iyiyiz. Bugün hava çok güzel yine. Güzel bir gündeyiz yani. Bugün neler bahçemde yaptım, neler ektim sizinle paylaşmak istiyorum. Bahçemi gezeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bahçemizin son durumuna bakacağız sizinle.
Evet, hep birlikte bugün bahçe turu yapacağız. Neler yaptık? Buradan başlayalım, olur mu kızım?
Olur anneciğim.
Biliyorsunuz arkadaşlar, güllerimi ekmiştim.
Evet.
Burası böyle yarım kalmıştı. Burayı güzelce temizledim.
Bakın arkadaşlar.
Burayı da çiçekler ekeceğim. Diğer videolarımda onu da sizinle paylaşacağım yani.
Evet, bir sonraki videomuzda yüksek ihtimalle.
Evet, evet, çiçek ekim olacak. Evet, buraya tohumlar ekmiştim canlarım. Biliyorsunuz yavaş yavaş çıkmaya başladılar. Buraya roka ekmişim. Kızım yakından alır mısın canım?
Tabii anneciğim, hemen şöyle.
Şöyle burası roka. Az böyle güzel ektim. Çıkmış maşallah, yeni yeni çıkıyor ama güzel çıkmış. Şuraya böyle turp ektim. Ama bu bahçede ilk defa turp ekiyorum. Tabii ki bu arada sülükler yine içinde gezmiş herhalde, böyle uçlarına yemeye başlamışlar.
Onlar da çalışıyor yani.
Onlar da çalışıyor, boş durmuyorlar. Ben nasıl çalışıyorsam onlar da çalışıyor.
Evet.
Buraya da havuç atmıştım. Az bir şey tohum atmıştım havuç. Havuç yumuşak toprağı seviyor. Bakalım burada nasıl olacak. Geçen yıl sert yere ektiğim için olmamıştı. Bu yıl burası yumuşak, buraya attım. İnşallah çıkacak.
İnşallah tutar yani.
İnşallah tutar. Şuralara ıspanak ekmiştim. Ama ön tarafa ektiğim ıspanaktan çok sonra ektim orayı. Daha çıkmamış çünkü. Hep birlikte bahçemizi gezelim. Hadi gelin bakalım canlar.
Hadi bakalım gidelim.
Bahçemizde bu arada tadilat var yani. Bunlar da çiçeklerim böyle artık sonbahar geldiği için kurumaya yavaş yavaş başlamışlar.
Evet, biraz ortalık karışık.
Öyle. Ama şu çok güzel olmuş bakın.
Hemen yaklaşalım.
Şöyle. Bu içeride olduğu için çok güzel olmuş. Biraz güneş görsün diye indirdim dışarı. Çok güzel olmuş.
Şöyle canlar.
Evet arkadaşlar, burayı size anlatmaya çalışacağım. Şimdi diyeceksiniz Hatice Hanım bu nasıl bir iş? Buralar niye böyle dağınık?
Evet.
Biliyorsunuz burada bir asmamız vardı. Çardak. Üstünde asma vardı. Asmanın yaprakları iyi değildi. Hadi dedik üzümü iyi olur. Üzüm de tutmuyormuş meğerse.
<laughs>
O yüzden o asmayı kestik, attık. Burayı değerlendireceğiz. Sizden fikir alacağım. Buraya ne yapabiliriz?
Arkadaşlar şöyle bir alan.
Değerlendireceğiz yani. Burayı böyle değerlendireceğiz. Böyle biraz temizledim. Çardaktan çıkan odunları indirdim. Güzelce asmayı da attık. Ama burayı ne yapalım bilmiyorum. Sizden de yorumlar bekliyorum. Buralara neler yapabilirim? Bazı komşularım buraya kümes yapın diyor. Ben de kafamda fırın mı yapsam diye düşünüyorum. Sizden de yorum, fikir bekliyorum. Burayı nasıl değerlendiririm diye.
Evet arkadaşlar.
Çünkü boş bir alan burası yani. Şöyle gel bakayım kızım. Böyle göster bakayım. Şuralara kadar boş bir alan çünkü. Maydanozu buradan kaldıracağım için Buralar bayağı bir alan yani. Ama nasıl değerlendireceğim diye hiçbir fikrim yok. Düşünüyorum daha yani. Sizden de yorum bekliyorum.
Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Şimdi kızım, burası maydanoz. Bu maydanozu buradan alacağız yani.
Şöyle. Bu alanda böyle canlar.
Evet kızım, burada biraz pırasamız var. Böyle.
Hemen yaklaşayım anneciğim.
Şöyle çıkmış pırasalar var. Buralar temizlenecek. Burada artık yani biraz işimiz var. Salatalıklarımız falan bittiği için daha dalları duruyor ama temizlenecek yani.
Hı hı.
Ahududu var burada. Frambuaz var.
Burada arkadaşlar da.
Frambuaz var. Evet. Buraya yeni bir asma ektim. Orayı kesince buraya komşumdan bir asma aldım ektim. İnşallah yetişir. Bu arada komşular tadilat yapıyor. Ses var yani.
Evet arkadaşlar.
Evet. Şu asmayı çektim ya. Bunu gösterdik arkadaşlarımıza yeni ektik diye. İnşallah büyür o da. Şurası da yeşil soğanlarımız çıkmış böyle güzelce.
Bakın arkadaşlar.
Şu bölüme ekmiştim. Yani güzel olmuş. Böyle. Buraya kara lahanalar ektim. Eski kara lahanalarım var. Yeni kara lahanaları ektim kızım buraya. Ondan sonra karşıya ahududu ektim bir tane.
Hı.
Güzelce oraya ektim. Bu çardakta daha bu asma budanacak yani. Bunlar da pazılar.
Pazılarımız.
Bu arada kızım babam hafta sonu geldiği için ağaçları kesmiş, buraya atmış böyle görüyorsun.
Evet. Aynen burada duruyor arkadaşlar.
Tabii haberimiz olmadan bu ağacı kesmiş herhalde. Budama gibi yapmış yani. Gördüğün gibi. Daha salatalık dalları da var bayağı şeyin üstünde.
Bakın arkadaşlar burada.
Onları da temizleyeceğim bir ara. Böyle oldu. Buralarda çilek zaten. Buralarda böyle çilek. Çilekleri ayıklayacağım, temizleyeceğim. Etraflarını kapatacağım. Yani bayağı bir iş var buralarda.
Evet.
Buraya gelelim. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar ağacımız ön taraftaydı. Kestiğimiz çardağın yanındaydı. Onu da aldık. Buraya ektik. İnşallah kurumaz, tutar yani. İki tane nar ağacı yan yana olsun dedik.
Evet.
Burada biliyorsunuz kivi ağacımız vardı. Ona çardak yaptık. Buradaki ağaçları, şeftali, inciri kestik. Güzelce bir çardak yaptık. Evet canlarım, size demiştim. Önceki videolarımda ustayı bekliyoruz. Ama usta yapmadı. Eşim hafta sonu geldi. Eşim yaptı yani bu arada.
Evet arkadaşlar.
Bayağı da güzel yaptı. Ellerine sağlık yani. Şöyle gördüğünüz gibi.
Üstten de çekerim birazdan duruşunu.
Üstten de çekersin. Evet, çok güzel oldu. Evet, buraya gelelim. Buraya neler ektim? Buraya bezelyeler ekmiştim. Bezelyeler çıkmaya başlamış ufak ufak. Şöyle yakından çeksen kızım. Ufak ufak çıkmaya başladılar bezelyeler. Yani.
Ne yapıyoruz? Bahçe turu yapıyoruz. Devam.
Devam ediyoruz.
Evet. Buraya da bakla ekmiştim canlarım. Baklalarım da çıkmaya başlamış. Böyle küçük küçük baklalar çıkmaya başlamış.
Bakın arkadaşlar.
Böyle bakla ekmiştim buraya zaten. Şimdi gel gelelim. İlk önce ektiğim ıspanağı.
Merak edilen <laughs> ıspanak videosu.
<laughs> Merak edilen ıspanak videosu. Diğer videolarımı izlediyseniz bilirsiniz. Burası ıspanak ekmişim. Hep birlikte ektiğimiz ıspanaklar. Maşallah bakın. Çok güzel çıkmış.
Bakın arkadaşlar. Son durumu bu şekilde.
Evet. Bazı canlarım merak ediyordu. Ispanaklar çıkınca bizimle paylaş diye. Bakın burada sizinle paylaşıyorum. Sevgimi kattığım için hepsi yoğunlukla çıkmış.
Evet gerçekten arkadaşlar.
Arka tarafa da sarımsakları ekmiştim. Onlar da çıkmış bu arada. Tabii aralarında bir de domates fideleri çıkmış. Sanki ben ekmiş gibi.
Aynen yani olacağından da değil ama.
<laughs> Değil ama bahçeye domates döküldüğü için tohumları çıkmış hepsi. Çok güzel oldu böyle. Evet canlarım. Buraya da bezelye ekmiştim. Onlar daha sonradan ektiğim için çıkmamış yani. Buraya da böyle kıvırcık ekmiştim. Kıvırcıklar da ufak ufak çıkmaya başlamışlar yani. Şu köşeden çıkmaya başlamışlar böyle. Böyle ufak ufak çıkmışlar işte. Böyle işte canlarım.
Evet arkadaşlar, ben şimdi verandaya çıktım. Şöyle size üstten görünümünü paylaşacağım. Çardak da şu şekilde arkadaşlar. İnşallah kivilerimiz tutacak anneciğim.
İnşallah. İnşallah tutar yani. Güzelce zaten her yıl kırılıyordu kızım. Bu sene inşallah tutar. Çardağı uzaktan çektin mi kızım?
Evet anneciğim, çok net çektim.
Baban ısrarla benim çardağı paylaş diyordu da.
Evet <laughs> arkadaşlar, babam yaptığı için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu aslında mini bir bahçe turuydu. Sizi bahçemizin son durumundan haberdar etmek istedik. O yüzden böyle çekelim dedik. Anneciğim artık bitirelim mi videomuzu?
Evet canlar, bu kısa bir videoydu. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere canlarım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.